Eğer bir kedi size yaklaşıyor ve size sürtünüyor ise bunun bir işaret olabileceğini, karnının aç olmasından değil de direkt sizinle bağlantılı olabileceğini, kedilerin üstün bir yeteneğe sahip olabileceklerini hiç düşündünüz mü? Eminim ki eğer kediniz yoksa bu videoyu sonuna kadar izlerseniz hemen bir tane sahiplenmek isteyeceksiniz. Kediler ilk insan Hazreti Adem'den sonra yaratılan ilk iki canlı olma özelliğini taşırlar. Bunlardan biri de yılandır. Kediler en sevilen evcil hayvanlardır. Kedi İslam'da evde beslenmesine izin verilen nadir hayvanlardan biridir. Kedilerin büyülü, görünmez dünya ile bir bağlantısı vardır. Nasıl köpekler fiziksel dünyada koruyucumuzsa, kediler de enerji dünyasında koruyucumuzdur. Uyanık olduğu süre boyunca evinizi izinsiz giren enerjilerden temizler. Uyurken astral bedenlerimiz fiziksel bedenden ayrılır ve beşinci boyuta, zaman ve mekansız boyuta geçer. Bu rüya gördüğümüzde içinde bulunduğumuz boyuttur. Kediler genellikle bu astral gezilerde bize eşlik eder ve astral bedenimizi korurlar. Bizimle birlikte yatakta uyumayı sevmelerinin bir sebebi de budur. Uyurken bu enerjiyi filtreler ve dönüştürür. Kedi, ruhsal yeteneklerine ve benzer içgüdülerine güvendiği için ruhsal bir hayvandır. Kediler daha yüksek alemlerle bağlantı kuran bir enerjiye sahip oldukları için aslında manevi insanlara çekilir. Kedi sahipleri çoğunlukla ruhsal yeteneklere sahip manevi kişilerdir. Kedisi olanlar bilir, bazen ürpermiyor değil ya insan. Kediler bazen alakasız boş yerlere odaklanır. Bazen sebepsiz yere koşup saklanırlar, göremediğiniz bir şeyi kovalayan oldukça garip canlılardır. Kediler ayrıca farklı bir yüksek frekansa alıştıkları için duyamadığınız sesleri de yakalar. Kediler bizi evde bulunan ruhlar konusunda uyarır. Enerji alanları yeterince güçlü olduğu için bu ruhları kolayca görebilir ve tanımlayabilirler. Herhangi bir zamanda olumsuz bir ruh hissederlerse, daha cesur kediler bölgelerini korumak için onlara tıslar. Kedilerin bizim göremediğimiz farklı frekans dalgalarındaki sesleri ve farklı boyutlardaki varlıkları sezip görebildikleri söylenir. Kediler yüzyıllardır doğal şifacı olarak bilinir, insanı ve bulundukları alanı şifalandırır. Kediler, şifacı ve gözlemci olarak gelirler. Madde deneyimi yaşarken, bu maddenin artısını ve eksisini deneyimlerken, aynı zamanda maddesel varlıklara şifa enerjisini aktarmak, bunun bir aracısı olmak için gönüllü olmuşlardır. Ruhsal dünya ile bağlantı kurabildikleri ve farklı enerjileri hissedebilirler. Kedilerin sezgileri ve enerjileri bu kadar yüksek olduğu için birisine mırıldandıklarında ya da bir kişinin dikkatini çekmeye çalıştıklarında bu kişinin iyi bir enerji alanına sahip olduğunun bir işaretidir. Şimdi kedilerin gizemlerini dinleyelim. Hadisin ve İslam alimlerinin açık yol göstermesiyle kedilerin önemi çok büyüktür. Hadiste bir kadın ölünceye kadar hapsettiği bir kedi yüzünden azap edildi ve bu sebeple cehenneme girdi ifadesi yer almaktadır.
Kadının kediyi ölünceye kadar aç bırakıp hapsettiği, yiyecek içecek vermediği, aynı zamanda da böcek ve haşerat yakalaması için de serbest bırakmadığı için Resul-i Ekrem Efendimiz tarafından cehenneme atılmıştır. Kedi İslam'da özel hayvan dedik. Peygamber Efendimizin Müezza ismini verdiği kediyi nasıl sahiplendiğini anlatalım. Hazreti Muhammed Uhud seferinde ordunun önüne yavrularını emziren bir kedi çıkınca, kedinin başına ezilmemesi için bir nöbetçi bırakıp koca orduyu o kedinin etrafından dolaştırmıştır. Ve seferden döndüğünde o nöbetçiden kediyi istemiş ve sahiplenerek adını Müezza koymuş. Siyah beyaz bir Habeş kedisiymiş Müezza. Ağzının içinde üst damağında lekeleri varmış. Bu sık rastlanmayan damağında leke olan kedilerin Müezza'nın soyundan geldiği kabul edilir. Hazreti Muhammed, kedisi Müezza'yı o kadar çok severmiş ki, Müezza bir gün sedirde oturan Hazreti Muhammed'in giysisinin ucunda uyuyakalmış. Her kedi dostu gibi uyuyan bu güzelliğe kıyamayan Hazreti Muhammed, Müezza'yı uyandırmaktansa giysisinin ucunu usulca keserek kalkmayı tercih etmiş. Hazreti Muhammed kedisi Müezza içtikten sonra kapta kalan suyla abdest alacakken, "Ya Resul, o sudan kedi içti" deyince, Resulullah onun en temiz ağıza sahiptirler buyurmuş ve abdest almıştır. Çocukluğumuzda bir kedi öldüren yedi cami yaptırması gerekli sözünü çok duymuşuzdur. Kedi sevgisi, saygısı sadece İslamiyet'te değil, başka dinlerde de gözlenmiştir. Kediler terapi içinde birebirdir. Enerjimizi ve duygularımızı kolayca okuyabiliyor ve sezebiliyorlar. Ne zaman moralimiz bozuk olsa, ilgiye ihtiyaç duysak tüm sıkıntılarımızı hissederler. Kedilerin istediği şeyler sadece sevilmek, karnının doyurulması, sıcak bir yataktır. Bunun karşılığında onlardan tarifsiz bir huzur alacaksınız. Sonuç olarak kedilere nefretle bakmak veya hayvanlara genel olarak olumsuz bir tutum sergilemek, empati eksikliği, hoşgörüsüzlük veya kötü bir ruh halinin bir belirtisi olabilir. Hayvanlara yönelik şiddet veya ihmal, toplumun genelinde hoşgörüyle karşılanmayan ve yasal sonuçları olabilen bir davranış biçimidir. Hayvanlar, savunmasız canlılar olarak kabul edilir ve onlara karşı şefkatli bir tutum benimsemek, insanın duygusal ve sosyal gelişimi için olumlu bir etki yaratabilir. Ayrıca hayvanlarla etkileşimde bulunmak, stresi azaltabilir ve genel yaşam kalitesini artırabilir.